Günaydın. Bugün bir iş görüşmem var. Daha sonra kızlarla Kemeraltı'na gideceğiz balık ekmek yemeye. O yüzden bugün kahvaltı yok. Çünkü kesin oraya gittiğimde şey olacağım. Hmm, ben daha acıkmadım ve kızlar beni linçleyecekler. O yüzden acıkayım diye kahvaltı yapmayacağım. Hemen hazırlanmam lazım ki iş görüşmesi online hazır olayım. Bugün fondöten süreceğim. Öyle içimden geldi. Bunu süreceğim. Yeter. Sonra krem aldık. Bu Missha aldı. Epeydir kullanmıyordum. Tamam. Ve yeni aldığım bu aydınlatıcı kullanacağım. Bugün böyle canlı, aydınlık, dewy bir görüntü istiyorum. Çok güzel oldu. Çok az pudra kullanacağım çünkü o kadar da değil. Ama her yere kullanmayacağım. Sadece bazı yerlere. Bununla makyaj yapacağız. Mülakatım bitti şimdi. <laughs> Çok komikti. Yani mülakatım iyi geçti. Ama en sonunda kadın sorduğu sorulara ne cevap verdim bilmiyorum. Ben bir şeyler sordu. Gramer konuştuk. Ve hani ders planına dedi ki şimdiye kadar karşılaştığım en yaratıcı ders planı. Teşekkür ederim dedim. Ve tatlı bir ortaokul öğretmeni tipin var dedi. Biliyorum. Ama en sonunda ne dediğimi ben de bilmiyorum. Yani yanlış cevap da vermiş olabilirim. Çiçek bakmayı sevmiyorum. Hazan'la buluştuk. Biz şimdi balık yemeye geldik. Bugünkü date'imizin konsepti bu. Ee, İzmir vibes ve balık ve balık yemek.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim, bu
Daha sonra da buradan daha sonra da buradan Kızlarağası gideceğiz ve böyle dolaşacağız ve kahve içeceğiz.
She's preparing. Hem tipten kazandım.
Bir şey diyeceğim. Belli olmaz. Yalnızlığı yollarına pusu kurup bekleyen üç kişi olarak nasıl bütün yüzüklere baktık?
Ben bakmam.
Ben bir de istediğimi de söyledim direkt.
Atam.
Çeker misin arkadaşım?
Olmaları lazım. Evet. Arkadaşlar, soğuk bir ülkeye gideceğim ve bir sınava gireceğim.
Arkadaşlar yüz elli liraya bakıyorum. Dışarıda o ülkede bazı problemlerini çözüyorsun ama içinde bazı dertlerim var. Simsiyah burası gördüğünüz üzere.
Aa.
Soğuk ülkeye de arkadaşlar buradaki şapkayı görebiliyorsunuz değil mi?
Hem de şapkanın içinde pomponu bile var.
Evet, pomponlu şapka, o yüzden demiştim. Ee, ama çok yağmur yağmıyor burada. Kar yağıyor genellikle. Çünkü yağmur olsaydı daha ince ince olurdu.
Ee,
Birikmiş.
yani. Canım birikmiş.
Birikmiş içindeki dertler.
Birikmişin geldi. Azal da Ayla'nın inverted resmini yapmaya çalışıyor.
Sinir oluyor bir yandan, bulamıyor çünkü.
Ee, şey. İşte Snap'te var ama.
Arkadaşlar bakın. Yüzük aldım kendime. Ojelerim biraz.
Ya alacağım şimdi.
Arkadaşlar. Cheers. Arkadaşlar Ayla benim e, beni referans olarak kullanacak ve çizecekti. Ben şu an
Ayla beni kullanıyor arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
çok strese girdim.
Ama hareket etme.
Ama
Bunun altı yeşil oldu yanlışlıkla.
olamaz.
Neyin?
Bunun altı yeşil oldu. Silgim de yok.
No, no, no. Gözlüğünü aldım yalnız.
Yuh.
Yani veteriner öyle demişti, bilmiyorum. Aşıya götürmem lazım.
Ulan Grace.
Aşılar ya hayvan sadece zarar bana ya.
Bak o da.
Arkadaşlar Ayla şimdi Hazal'ı çiziyor.
Dayanamayacağım, bütün şeyi çizeceğim.
<laughs> Hazal çıldıracak şimdi.
Şu abiden baş. İyi dayanıyor ya.
Evet. Çok güçlüsün Hazal.
Hangi?
<laughs> Bilmiyorum ben.
Çok salak bir şarkı. Çok tatlı bir şarkı. Normalde değil.
Arkadaşlar ben de Ayla'yı çizdim.
Hadi ya.
Ejderhayı çizişimi hatırlıyor musunuz? Nasıl iyi çizmiştim bu sefer.
Herkes hatırlıyor.
Bu sefer öyle olmadı ne yazık ki. Çünkü yandan insan çizmek çok zormuş. Ayla pozunu ver.
İnsan çizmek çok zor önce.
Evet.
Öyle değil, öyle değil.
Böyle ve böyle aynen.
Öbür taraf.
İki çeşit gözlerim. Öyle bakarsanız benziyor. Bir de... Neydi Hazal söyle müziği.
Tabii ki koyu benziyor.
Ha gel ama ne olur böyle. Buradayım siz.
Arkadaşlar yani gerçekten elimden geleni yaptım. Bence kötü değil.
Zone altı queenler.
İyi arkadaş.
Su lazım.
Kalkamadı. Harcadım diye bir vibe aldım.
Öf öf sıktın artık sabrımı taşı. O nerede? Aa. Yok, kalp sesini biliyorum. Tik tak tik tak tik tak geçiyor.
Yaren beni çeksene.
Zaman beklemiyor. Böyle.
Şimdi bir de geçmişten gelen bir...
Yok, deneyemem.
Hop. Evdeki gibi olmuyor ya. Bu ne lan? Çenesi çok şey, güçlü.
Patileri de kocamanmış ya.
Fındık çeneli.
Fındık. Kocaman mıymış patileri bu kızın? Oh. <gasps> Elimi
Lütfen biraz öyle kalır mısın?
Sen çok da şey.
tuttu.
Benim...
Zerrin teyzeye bir şey almaya geldik şimdi.
Ne bakıp bakıp Zerrin teyze bir şey oluyor.
Ne bakıp bakıp Zerrin?
Ne bakıp bakıp pado eçen yapıyorsunuz? Ne bakıp bakıp kafanız karışıyor? You got me. Bak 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 bak. You got me confused. You got me sad. Şey.
Telefon kılıfı şeyi, evet tam onu diyecektim.
Ya da ya da son çıkan iPhone için kocaman.
Şu çok güzel. Arkadaşlar böyle. <laughs> Bakın boş ver. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Ve kendime yeni
We want.
wow, yeni şey aldım. Çünkü kendiminkini emekli ettim artık. Eve geldim. Halam bana eve sürpriz turşu bırakacak. Çok heyecanlıyım. Ay. Eve geldim. Eve geldim. Airfryer'e patates ve biber attım. Onu yiyeceğim. Başka akşam yemeğiyle uğraşamam. Girl dinner. Patates. İlacımı içmek için patates yaptım ve abluşumu izleyeceğim. Sonra da yatacağım. İyi geceler kankilerim.